Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dolma biber. Gayet lezzetli, yumuşacık, içi tane tane güzel bir dolma biber yapalım birlikte. Öncelikle geniş bir kaseye 1,5 bardak pirinci yıkayıp alalım. Bir tane orta büyüklükte kuru soğanı ince ince doğrayalım. Evet, pirinçlerimizin üzerine alalım kıydığımız soğanı. Ben bir tane de kırmızı biber kullandım. Büyüğünden, küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız hiç kullanmayabilirsiniz de. Onları da ince ince doğrayacağım. Karıştırma kabımıza alalım biberlerimizi. Yeşil biber doğrayacağım. 3 tane orta büyüklükte yeşil biber kullandım ben. Yarım bağ maydanoz. Onu da kıyıyorum. Karıştırma kabımıza alacağız hepsini. Yarım bağ da dereotu kıydım ben. Taze nane de kullandım. Onu buzluğumda vardı. Ondan kullandım. Biraz sonra göreceksiniz. Taze nane de çok yakışıyor bu dolmaya. Taze baharatları seviyorum. Bunları kullanmasını çok seviyorum. Yemeğimize farklı bir lezzet veriyor. 3 tane de kabuğunu soyduğum orta boy domatesi doğrayıp katacağım içine. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız. Bu ve bunun gibi birbirinden pratik ve lezzetli paylaşımlarımız olacak. Haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. İyice kıyıyoruz. Hepsini aldık. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Baharatları tabii damak tadınıza göre ayarlarsınız. Bir çay bardağı da zeytinyağı kullandım. Bardak ölçüm 110 mililitre.
1 çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı pul biber kullandım. Evet, taze nanem bu. Dondurucuda demiştim. Onu da mutlaka katıyorum. İyice karıştırıyoruz iç harcımızı. Bütün malzememiz birbiriyle iyice karışsın, kaynaşsın ki lezzeti güzel olsun. Evet, gayet renkli güzel bir iç harç oldu. Bir tatlı kaşığı yardımıyla içlerini temizleyip yıkadığımız dolma biberlerimize dolduruyoruz. Çok iyice bastırmıyoruz. Üzerinde ben domatesle kapattım. Yine kabuklarını soymuştum. İsterseniz soymayabilirsiniz. Tercih meselesi. İyice doldurmuyoruz dedim. Yarım parmak kadar yukarıda boşluk bırakıyoruz. İçinde iyice bastırmıyoruz. Bu şekilde. İç harçlarımızı, bütün biberlerimizi bitene kadar kullanıyoruz. 750 gram dolma biber kullandım ben burada. Evet, hepsini aldık tenceremize ya da derin bir tavaya. 2 su bardağı su koydum. Bardak ölçüm 220 mililitre. Aradan koyuyorum. İçine çok gitsin istemiyorum. Suyu hamur olsun istemiyorum. Buharıyla piştiğinde daha lezzetli oluyor çünkü. Kapatıyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Şu anda kaynıyor, görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Kapatalım, pişsin. Evet, suyu koyulaşmış. Pişmiş bence bu dolma. Bir test edelim. Yumuşacık olmuş biberleri. Evet, içi de tane tane açılmış pirinçleri. Yapacaklar şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.